Herkese merhabalar. Bugünün en çok konuşulan konusu son zamanlarda gıda sektöründe yükselişte olan Maydonoz Döner'e yapılan FETÖ operasyonu oldu. Bu videoda Antalya merkezli Türkiye genelinde tam 31 ilde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen KISKAÇ-40 operasyonunu derinlemesine incelemeye çalışacağız. Bu operasyonda FETÖ'ye finansman sağlamak amacıyla döner restoran zincirinin nasıl kullanıldığına dair ilginç bilgiler ortaya çıktı. 353 şüpheli gözaltına alındı. Peki bu operasyon nasıl yapıldı? Operasyonda neler tespit edildi? FETÖ'nün finansman hatları nasıl işliyor? Ve bu döner restoran zincirinin FETÖ ile olan bağlantısı ne? Hazırsanız başlayalım. Türkiye'de ne FETÖ ne de FETÖ'cüler adam akıllı temizlenmemiş olacak ki bugün yeni bir FETÖ operasyonu duyduk. Ama bu operasyonu diğerlerinden farklı kılan bir özellik vardı. Operasyon özellikle son zamanlarda şube üstüne şube açan bir dönerci zincirine yapılmıştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın duyurduğu FETÖ operasyonunun ismi Kıskaç 40'tı. Operasyonun yapıldığı dönerci zinciri ise Maydonoz Döner'di. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada FETÖ'ye finansman sağladığı belirlenen, aralarında kamu personelinin de bulunduğu 353 şüphelinin yakalandığını duyurdu. Söz konusu açıklamada dikkat çeken kısımlar da vardı. Açıklamada döner zincirinin franchise usulüyle faaliyet yürüttüğü ve bünyesine FETÖ nedeniyle işlem gören ve örgütle bağlantısı devam eden şahıslara bedel karşılığında gayri resmi ortaklık verildiği, şirketin örgüt referansı göstermeden ortaklığa girişe izin vermediği, bu sistemi referans temelli büyüme olarak adlandırdıkları, resmi belge olmaksızın bu ortaklığın tamamen örgütsel güvene dayandırıldığı, şubelerin örgüte bağlı şahıslara istihdam ve para sağlamak amacıyla kullanıldığı ve bu şubelerden himmet alındığı, gayri resmi ortakların hisse satışlarında elde edilen paraların takibe takılmaması için örgüt iltisaklı esnafların üzerinden emanet usulü ile yapıldığı, şirketin yurt dışında yeni bayilikler vererek genişlediği ve bu şekilde yurt dışından para transferini kolaylaştırdığının tespit edildiği bilgileri yer aldı. Bakan Yerlikaya'nın açıklamaları sadece bundan ibaret kalmıyor. Devamında Maydonoz Döner üzerinden FETÖ'ye nasıl para aktarıldığıyla ilgili detaylara da yer veriliyor. Yerlikaya'nın açıklamasına göre MASAK tarafından yapılan incelemelerde şirketi finanse etmek amacıyla yurt dışı ve yurt içinde hakkında işlem bulunmayan şahıslar üzerinden finanse edildiği, bu paraların ürün satın alımı olarak faturalandırıldığı ve örgüt mensuplarına iletildiği, aralarında aranma kaydı bulunan ve örgütle bağlantısı devam eden şahıslar tarafından bayilerde örgütsel toplantılar yaptıkları, yapılan çalışmalarda iltisaklı şahısların örgüte bağlılığını artırmak için kazanılan paraların iltisaklı şahıslara dağıtılması talimatı verildiği, şirket ortaklığından ayrılmak isteyen şahıslara ise işin manevi boyutunun olduğu, şirketin örgüte destek Sağlamak amacıyla kurulduğu ve örgütle bağlantılı şahıslara para gönderme, örgüte bağlılığını artırma gibi görevleri olduğu şeklinde konuşmalar yapıldığı tespit edildi. Bu bilgilere bakıldığında aslında Maydonoz Döner'in uzun süredir takipte olduğu da anlaşılıyor. Peki Maydonoz Döner'in hikayesi nasıl başlıyor? Şirketin internet sitesinde yer alan bilgilerde Maydonoz Döner Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Şeyhin 2018 yılında kuruyor bu şirketi ve şu an yaklaşık 6 ülkede 350'den fazla şubesi bulunuyor. Tabii çok kısa bir sürede yükseliş gösteriyorlar. Hemen hemen Türkiye'de her ilde bir şubeleri bulunuyor. Hatta Maydonoz Döner'e bu operasyon yapılmadan önce sosyal medyada 19 Şubat'ta yapılan bir paylaşım dikkatimi çekmişti. Komik de bir paylaşımdı. Ekrem İmamoğlu'nun 17. Kent Lokantası açılışı paylaşımına bir alıntı yapmış bir kişi ve şöyle demiş. 6 senede 17 tane lokanta. O da sınırsız devlet imkanıyla. Maydonoz Döner 6-7 senede 300 küsür şube açtı. Benim Cumhurbaşkanı adayım Maydonoz Döner'in sahibi kimse o. Maydonoz Döner'in sahibi, daha doğrusu şirketin yönetim kurulu başkanı Ömer Şeyhin. Kendisi koyu bir Galatasaray taraftarı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda Galatasaray maçlarını sıkı takip ettiğini görebiliyoruz. Hatta şirketin Galatasaray'la sponsorluk anlaşması yaptığı da iddia edildi. Tabii bu sponsorlukla ilgili yapılan paylaşımlar şu an yok. Sosyal medyada paylaşılan görseller var sadece. Galatasaray tarafından bu durumun reddedildiği ve hukuki süreç başlatılacağı da söylentiler arasında. Galatasaray Kulübü, Somca Gıda Dağıtım ve Pazarlama Anonim Şirketi ile kulübümüzün ve veya iştiraklerinin herhangi bir sponsorluk anlaşması bulunmamaktadır açıklamasını yapmış. Ancak yine Ömer Şeyhin'in Galatasaray'la ilgili dikkat çeken bir paylaşımı var. 21 Kasım 2024 tarihli paylaşımda Ömer Şeyhin'e Ankara Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği tarafından plaket verildiği görülüyor. 12 Kasım 2024 tarihinde de yine Twitter'da yapılan bir paylaşımda ilginç bir bilgi var. Nurizade Bey adlı bir hesap. Bir takipçimin Maydonoz Döner'le ilgili atmış olduğu bir mesaj. Araştırırsanız ne kadar doğru olduğunu anlarsınız. Mevcut firma FETÖ'cüler için finans kaynağı olmuş durumda. Devletimiz tarafından incelenmesi lazım şeklinde paylaşım yapıyor ve kendisine atılan mesajı da ekliyor. Mesajda şu ifadeler yer alıyor. Maydonoz Döner'de bir müddet bayilik yaptım. İlgili firma evet gerçekten FETÖ oluşumu, sermayesi nereden geldiği belli olmayan, zamanında Hot Döner ve Komagene'de belli düzeyde yöneticilik yapan Erzurumlu biri. Bu derece bu sermaye Türkiye şartlarında olasılık dışı. Yurt dışı bayilikleri de yine FETÖ'den kaçanların açtığı işletmeler. Evet, gerçekten ilgi çeken bir büyüme olduğu kesin. 7 sene gibi kısa bir sürede franchise verecek düzeyde büyümek oldukça zor olmalı. Zira yerelde baktığımızda çok ünlü, çok satan firmalar var ama onların çoğunun bu denli yükselebildiğini çoğu zaman göremiyoruz. Bazı Fenerbahçeli olduğu düşünülen hesaplar da Maydonoz Döner operasyonu nedeniyle şirketin Galatasaray'la da sponsorluk anlaşması iddiası nedeniyle Galatasaray yönetimine hedef alan paylaşımlar yapmış. Zaten uzun süredir özellikle sosyal medyada Galatasaray ve FETÖ çok yan yana gelmeye başlamıştı. Hatta Mehmet Ali Birand'ın Abdullah Öcalan'la 92 senesinde yaptığı bir röportajın ham kayıtları yayınlanmış. Orada Abdullah Öcalan'ın Galatasaraylı olduğu da görünmüştü. Tabii bunlar onlarla iltisaklı yapılıyor. Yani Galatasaray sanki bir terör örgütünün yuvasıymış şeklinde bir göndermeler yapılıyor. Tabii Fenerbahçe ile Direkt resmi bağlantılı hesaplar değil bu hesaplar. Ki zaten Galatasaray bu firmayla sponsorluk sözleşmesi yaptıysa da bu konuda ne kadar suçu vardır o da tartışılır. Çünkü ülkede resmi olarak 7 yıldır faaliyet gösteren bir firma bu. Büyüyen bir firma. Aynı firmanın üniversiteler ve başka kuruluşlarla da sözleşmeleri olabilir. Ömer Şeyhin'in paylaşımlarından bunlara da ulaşılabiliyor. Tabi bazı şeyleri kestirebilmek için zaman da gerekiyor. Dışarı çıkıyorsunuz, bir bakıyorsunuz ki yeni bir işletme açılmış. Çok da sorgulamıyorsun yani bu neyin nesi diye. Sonra başka illere gittiğinizde aynı firmanın oralarda da şubeler açtığını ve genişlediğini görüyorsunuz. Şöyle bir şeye kapılıyorsunuz. Yani herhalde bu adamlar iyi kazanıyor. Ama sektörel olarak bu derece büyümek için sadece satış kazançları veya başkalarına isim hakkı vermeniz de yetmiyor demek ki. Global olarak büyümek bambaşka bir şey. Paradan çok anlamadığım için bu işler nasıl yürütülüyor açıkçası bilmiyorum. Sonuç olarak baktığımızda bu operasyon bize bir şey daha kanıtlıyor. Fethullah ölmüş olsa da FETÖ'cüler cirit atmaya devam ediyor. Örgütün ne derece zararlı bir örgüt olduğunu sanırım anlatmaya da gerek yok. Bu soruşturmalar neticesinde bambaşka bilgiler de ortaya çıkacaktır. İşte bu Maydonoz Döner'in açılışları ile ilgili haberler çıkacaktır. Bu Maydonoz Döner CHP ile ilişkilendirilebilecektir. Hatta AKP ile ilişkilendirilebilecektir. Veya bu iş Cumhurbaşkanlığı sarayına kadar bile gidebilir yani. O şekilde sosyal medyada şey var. Bu işleri yapacak bir potansiyel var. Tabii günün sonunda şu soru kapımızı çalıyor. Dönerci FETÖ'cü ise satılan döner de FETÖ'cü müdür? Bu dönerde FETÖ'cü ise bu dönerden yiyenler günaha girmiş midir? Diyanet yetkilileri yahut din adamlarımız bu konuyla ilgili fetva da verebilirler. Dinleyenlere teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Katıl butonuyla destek veren arkadaşım Ramazan'a çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.